Merhabalar, ben Ramazan Dündar. Saccax Aksesuar, Saçak Eksusi firmasının yöneticisiyim. Bizler 4 yıldır perde aksesuarları, imalatı ve satışı noktasında hizmet veren bir firmayız. 4 yıldır BUTTİM'le bulunduğumuz süre zarfı içerisinde BUTTİM bizlere çok sayıda öncülük etmiş bulunmakta. Sebebi şudur: tekstil alanında zaten çok gelişmiş bir iş merkezi olduğundan dükkanımızın BUTTİM'de olmasından çok mutluyuz. Çünkü BUTTİM gerek temizlik gerekse bu pandemi dönemindeki dezenfektan çalışmalarıyla bizlere çok sağlıklı bir alan sunmakta ve bizler bundan çok memnunuz. BUTTİM yönetimindeki arkadaşların çok hızlı bir şekilde yanıt vermeleri, gerek teknik destek anlamında gerekse dükkanlarımızda veya etrafımızda BUTTİM'in yaşam alanı içerisinde yaşanan sorunlara anında cevap verilmesi bizlere çok kolaylık sağlamakta. Yani BUTTİM'in bize sunduğu bu hizmetler karşılığında bizler çok mutluyuz. Saccax Aksesuar olarak çok çok teşekkür ederiz.